Arkadaşlar bakar mısınız manzaraya? Biraz yansıma var tabii camdan ama güneşli bir gündeyiz.
Gel şu gölgeli kısma gel, orada azalt.
Şöyle bir de gölgeden deneyelim. Sanki bu iyi oldu.
Ya, ya da ben kapatayım gölgeyi. Çok güzel.
Evet, manzaramız işte böyle. Şimdi zaten fotoğraf da çekileceğiz, onu da koyarız. Ne park etmiş oraya bakayım.
A- artık helikopterle indi herhalde. Ee, ne o şey mi? Ee,
Bu nedir ya? Bu arabanın ne olduğunu anlayamadık. Şimdi bakacağız.
logosuna bakınca ya Bentley gibi duruyor ya da şey gibi duruyor. Neydi bu?
Bentley gibi duruyor.
Hyundai'nin lüks line'ının ismi neydi?
Aa, Infiniti mi?
Yok yok değil.
Bu nedir ya?
Genesis, Genesis.
Ha, Genesis.
Ya Genesis ya
Bu Bentley değil ya sanki. Genesis o zaman, evet.
Genesis'tir o zaman o. Ama enteresan, yani showroom gibi koymuşlar, evet.
Değişik olmuş değil mi?
Mezbaha e, şeylerini de göreceğiz. Dükkanlarını da göreceğiz. Birkaç tane kalmış.
Eski mezba ve paketleme alanları bu, buralar. Şimdi artık böyle turistik, güzel mekanların olduğu, New York'un kalbinin attığı yerler olmuş değil mi Mesut?
Evet. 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 Şu heykelleri de aslında sular akıyor o gözlerden.
Evet.
Ee, hava soğuk diye kapatmışlar herhalde donmasın diye. O da güzel bir kompozisyon aslında.
Evet, bugün susuz olarak yakaladık.
Susuz, evet.
Normalde sular akıyormuş gözlerden.
Göz pınarları kurumuş bugün artık ağlamaktan.
Evet, bugün susuz kalmışlar. Şu anda High Line'ın altına geldik arkadaşlar. Böyle her yer mekan, güzel yerler yapmışlar. Her yerde çok kalabalık.
Burası müzenin kafesi.
Müzenin kafesine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Süpermiş. Ve çok kalabalık. Hiç yer yok diyebiliriz. <laughs> Buraları et paketleme yerleri ve hemen karşısında da çok şık dükkanlar ve mekanlar görüyorsunuz. Ya bu arka taraflar direniyor işte. Biz diyorlar çıkmayacağız abi, kalacağız buralarda. Mekan sahipleri herhalde ya da çok para istiyorlar. O da olabilir. İki tane şık yani.
Evet.
Yoksa böyle kalmazdı buralar. Bir diner.
Buraya, buraya özel bir yer. Hemen karşısında Standard Hotel'in Beer Garden'ı.
Aa, Hector'un yeri. Abi bu Hector her yerde var ya. İstanbul'da da var. Bak burada da var. Yine bulduk Hector'u be. Hem de iki yüz on iki ile başlıyor bak.
iki yüz on iki eski kodu, evet.
İstanbul. <laughs> Al abi, ben dedim bu Hector o Hector, bak ben sana diyeyim.
New York'un eski kodu.
Bu İstiklal Caddesi'nde de bir Hector şarap evi var.
Belki buradan esinlenmişler, almışlardır.
Bu Hector'un torunları buraya gelmişler bence.
İstersen içerisine de çek. Bak içerisinde güzel.
Şöyle gösterelim. Klasik dinerlar işte filmlerde izlediğiniz.
Yine şurada e, diner'ımız. Akşama eğer denk gelirsek burada bir bira içeriz. Güzel bir yer.
Okey. Böyle devam ediyoruz.
Okey, tamam. Burası da Standard Otel'in e, öteki restoranı. Burası da hoş bir yerdir.
Yani buralar çok şık olmuş ya.
Ya buralar çok upscale, çok böyle lüks yerler.
Çok. Evet.
Öyle sıradan yerler değil.
Şuradan yürüdük.
Evet.
Şimdi aşağıya indik. Mekanları görüyorsunuz. Florida'da bu kadar böyle bizim yaşadığımız yerde iyi mekanlar olmadığı için biz hasret kalmışız. Yani o açıdan New York iyi geldi. Yani öteki anlamda ben böyle çok New Yorkçu değilim. İstanbul'da yaşadıktan sonra uzun süre.
Aa, o arabanın e, şeyi belli oldu. Bak orası sana headquarter'ı.
Evet. Ha, okey.
Burada bir de böyle lüks araba e, showroom'u yapma olayı var. Mesela şurada Tesla var. Şuraya da Genesis şey atmış demek ki showroom araba orada üst katta duruyor.
Şimdi Genesis bildiğiniz gibi Türkiye'de yok. Burada da böyle bir İngiltere'yi anımsatan
Londra telefon kulübesi. Aynen. Çalışıyor mu acaba?
telefon kulübesi yapmışlar. Bak bakalım Mesut. <laughs>
Vallahi çalışıyor.
Var mı arayan abi?
Çalışıyor, hat var.
Numara var mı arattıralım? <laughs>
Arayayım. Kendimi arıyorum.
Evet abi, valla telefon kulübesi çalışıyor arkadaşlar. Biz böyle dalga geçtik ama valla çalışıyormuş ya. Jetonlu jetonlu.
O bile değil, free.
Aa, free'miş ya. Beni arayanlar buradan ulaşabilir arkadaşlar.
Aynen.
Numaramı bırakıyorum. Bu kulübeden ararsınız.
Süper. <laughs> <laughs> Bu da güzel oldu. Lüks arabaların showroom'u. Mesela burada Lucid diye e, Tesla'nın rakibi olan başka bir elektrik araba e, şey var.
Lucid mi?
Evet.
Aa, Lucid'i duymamıştım ben.
Onun showroom'u var. Ona bakabiliriz. Ha sen senin bir de araba merakın var.
Bakarız yani.
Bak bizim barımız.
Evet evet.
Buradan çıkmıştık.
Bunu hatırlıyorum. Buradan çıktığımızı.
Evet bak tahmin ettiğim gibi Genesis'miş o.
Ee, o yüzden yukarıda Genesis var.
Evet.
Yani arabayı görmemiz öyle.
Ha buradan da gelmişken Little Island'a çıkabiliriz. Ondan sonra döneriz şeye.
Tabii bir adaya gidelim ya. Bir adayı görelim.
Bir de adaya bir ada sefası yapalım.
Biraz esiyor. Ee, belki orada seslerimiz çok iyi çıkmayabilir.
Çek.
Görüntülerle destekleriz. Evet, geçen akşam eğlendiğimiz mekan şu üstte. Bu da burası bir otel. Dışarıdan bir alta benzemiyor ama çok iyi arkadaşlar. Evet, şimdi artık adaya geçebiliriz.
Adaya geçelim. Sandalla geçmek gerekiyor aslında ama biz artık Fatih'in torunları olarak karadan <laughs>
<laughs> Biz yürüyerek geçeceğiz abi. Biz biz sudan yürüyen milletiz ya, ne olacak? Evet, şimdi adaya doğru gidiyoruz. Trafiği durdurdum. Dedim ki EMRREKO geçiyor.
Evet.
Durun dedim, akıllı olun. Herkes saygı duruşunda. Şu anda üç saniyemiz var tabii o saygının bitmesine.
<laughs>
Sonra burada ezerler abi. Aynı İstanbul gibi burası. Trafik fena.
Affetmezler.
Trafik fena. Burası bisiklet yolu.
Bak bunlar da işte bisiklet ve evet koşu yolu bütün e, Manhattan'ı şey yapıyor, çevreliyor. Gayet hoş.
Evet, buraları çok güzel yapmışlar ya.
Buraya da dediğim gibi yine baharda ya da yazın yemyeşilken gelince daha bir güzel tadı olur. Bak şu ar- şey aşağısı da Downtown Freedom Tower.
Evet.
Karşı tarafta New Jersey. Şu W Otel'in olduğu yer Hoboken. Daha aşağısı Jersey City.
Yani insan inanamıyor. Şunu biri yaptırıp bağışlıyor ya, değil mi?
Evet.
İnanılmaz bir şey. Bizde olsa paralı olurdu bu kesin.
<laughs>
Giriş ücreti alırlardı yani.
Yok, halka açık. Şey gibi yapmışlar böyle, Hobbit köyü gibi.
Evet.
Şu bina yamuk mu duruyor, bana mı öyle geliyor?
Yamuk duruyor, değil mi?
Ben de dedim daha içmeye başlamadık.
Yok yok.
Niye her şey yamulmaya başladı?
Bina yamuk duruyor arkadaş.
<laughs> Sorun bende değilmiş.
Pizza kulesi gibi.
<laughs>
Vallahi. Belki öz- işte özellikle mi- mimari yaptılar böyle, olabilir mi?
Evet, mimarın evet kafası iyiymiş çizerken.
Evet, yaparken abi hafif kaydırmış.
Evet.
İki binada yamuk arkadaşlar. Hatta şöyle ben bir zoom yapayım. Ya biz doğruyuz ha. Binalar yamuk. Bak. Bizde bir sıkıntı yok yani. Şu an daha öğlen çünkü. Daha içmeye başlamadık.
Evet, daha içmedik.
Oo, buradan mı gidiyor böyle? Daha böyle.
Yani yok, bu çıkış noktası da bence şuradan yukarı çıkalım, sonra ineriz oraya.
Ha, orası çıkış. Aynen öyle.
Burası böyle birkaç tane labirent gibi.
Ya işte aslında bakarsan böyle içeride çok bir şey yok yani, değil mi?
Botanical e, garden gibi bir şey yapmışlar.
Evet, yeşil hali daha iyiymiş.
Evet.
Şu anda biz <laughs> en kötü halindeyiz yani. İşte bir de manzara var tabii yani.
Bir tane böyle küçük amfiteyatr yapmışlar. Buradan mesela gün batımını seyretmek çok güzel.
Evet, işte şu noktadan geldik buralara arkadaşlar. Nereden nereye geldik görün.
Nereden nereye?
Nereden nerelere geldik derler ya işte. Nereden nerelere getirdi hayat bizi. Güzel bir şehir görüntüsü alıyoruz. Az önceki Whitney Museum şurada.
Evet. Oradan da downtown'u görüyoruz.
Arkadan da böyle işte downtown'u görüyorsunuz. İşte klasik bir New York görüntüsü aslında bu, değil mi?
Evet.
Oo, böyle başlarız videoya. Şurada Özgürlük Anıtı'nı görüyorsunuz. Bakın. İşte Özgürlük Anıtı ve şehir görüntümüz. Herkesin canla başla ulaşmak istediği noktadayız. Çünkü inanılmaz güzel bir manzara var. Hani New York'u sevmeyen bile buradan bakınca New York'u sevebilir. Ama derler ya, dışı seni içi beni yakar diye. Öyle bir şehirden bahsediyoruz. Karşısı New Jersey arkadaşlar.
Evet. Sırayla Weehawken, Hoboken, Jersey City diye sıralanıyor. Jersey'nin bu tarafa bakan şehirleri.
Şu karşısı da e, Chelsea Piers diye geçiyor. Aklınıza gelebilecek bütün indoors ve outdoor sporların yapıldığı bir yer. Mesela şu üst kattaki o fileli yer golf kursu.
Wow.
Bir de böyle e, trapez falan filan gibi akrobatik şeyleri de orada yapıyorlar.
Evet.
Alt katlarda işte futbol halı sahasından tut basket, bowling, aklınıza ne gelirse hepsi var. Başlı başına bir spor kompleksi.
Evet. Adayı terk edelim Mesut. Artık adadan gidebiliriz abi. Buralar çok karıştı yine. Yine biz geldik, ortalık karıştı.
Yani diyorsun bir Robinson tadında bir sükunet yaşayamadık şu adada.
Vallahi yaşayamadık abi. Bir adaya gelelim dedik. Hani bir adada yalnız kalsanız derler ya. Burada bir adada yalnız kalma ihtimaliniz sıfır. Adaların hepsini doldurmuşlar. Böyle yani burası. Yapacak bir şey yok. Şöyle güzel bir görüntüyle aşağıya ineyim ben.
Buralar eskiden dutluktu dediğin şeyler <laughs> buralar.
Evet.
Gel bakalım.
Bu arada ilk fırsatta ilk yapmak istediğim şey hayatımda bir kameraman e, olması. Çok istiyorum.
Evet.
İstanbul'da kameramanımız vardı Doğancan. Burada çok arıyorum yani kendisini. Çek çek nereye kadar abi? Kendin çek, kendin montajla.
Evet.
Cevat Kelle gibi bir adam lazım bize, evet.
<laughs> Anca bizim kuşak hatırlar onu.
Levent Kırca dönemleri değil mi o?
Tabii.
Tabii.
Olacak o kadar.
Olacak o kadar. Neler geçti neler.
Ya. Biz orada bıraktık Türkiye'yi.
Sen tabii. Onun da şeyini konuşuruz bir ara. Ee, senin kısaca böyle hikayeden de bir yerde oturunca bahsederiz ya. Şimdi onu burada anlatmayalım böyle. Ufak ufak bir ufak bir hikaye anlatırsın.
Anlat bakalım nasıl düştün bu yola hikayesi diyorsun.
Çünkü insanlar en çok onu da merak ediyor ya. Çok enteresan.
Her New York'a gelen insanın tabii bir hikayesi vardır mutlaka.
Her Amerika'ya gelenin diyelim aslında.
Evet, yani benimki o kadar çok çok orijinal değil.
New York tabii çok farklı.
Hani gelip de ben işte işportacılıkla başladım, sonra aldım yürüdüm falan tarzı bir hikaye değil yani.
Olsun.
Çalışmaya geldim, çalıştım, ettim falan filan. Benimki çok sıradan, normal bir hikaye.
Manzaramız eşliğinde yürüyüşümüze devam ediyoruz. Allah dediğim gibi aslında çok şanslıyım. Çünkü New York'ta Ocak ayında böyle bir hava bulmak imkansız.
O da artık bizim kanalın şansı arkadaşlar. New York'a geldim, görüyorsunuz her yer günlük güneşlik.
Florida havasını da yanımda getirdim diyorsun yani.
Aynen. Bir Floridalı olarak <laughs> gördüğünüz gibi güneşimizi New York'a da getirdik. Şu anda halk çok mutlu. EMRREKO EMRREKO diye pankartlar var sağda solda, gösteririm onları da birazdan. Halk beni seviyor ya.
Değil mi?
Evet evet. Alıştılar artık.
Sana bir şehrin altın anahtarını sunacağız zaten birazdan.
<laughs>
Törenle.
Aynen. Arkadaşlar Samsung'un futuristik mağazasına geldik ama şu anda kapalı bir etkinliğe hazırlanıyor galiba. Şu görmüş olduğunuz robot telefonların parçalarını monte ediyor. Yani telefonu yapıyor, hazırlıyor ve banda sokuyor diyelim, öyle söyleyelim. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Enteresanmış o. Bu da Mercedes'in lüks segmenti Maybach arkadaşlar, bakın.
Evet, Maybach. Maybach.
Biz ama Lucid'e gidiyoruz şimdi.
Bak şurada da
Karşıda Lucid var.
buralarda e, tabii e, gece vakitleri e, Lamborghini'ler, Ferrari'ler cirit atıyor hava atmak için.
Buranın işportacısı da acayip. Kürk satıyor adam ya. Bakar mısınız? Sokakta kürk satılıyor. Bayağı da taliplisi var.
E, lüks mahallenin işportacısı da böyle oluyor işte yani.
Evet. Lüks mahalle işportacısı. Buradaki işportacıların haline bakın.
Aynen.
Adam
Tişört satacak hali yok.
kürk satıyor ya. Bu da değişikti. İlk defa sokakta kürk satıldığını gördüm. Türkiye'de çok sevdiğiniz bir marka var. Oradan vazgeçemiyorsunuz biliyorsunuz. Starbucks'lar. Onların e, konsept mağazalarından birine gireceğim. Bakalım nasılmış. Hadi gidelim.
There you go.
Wow, Starbucks'a mı geldik?
Ama bu bildiğin, bildiğin Starbucks'lardan değil.
Nereye geldik belli değil abi.
Bu biraz star ötesi bir bar. Süper Starbucks.
Evet.
Bu alet niye çalışmıyor bilmiyorum da çalıştığında şey gösteriyor. Bu bantın üzerinde bu kahve çekirdekleri dolaşarak gidip bak şurada roast oluyor. Şimdi onun şeyini gösterecek. Şovunu ama şu an boş geçiyor.
Şu an şov başlamamış.
Evet. Birazdan göreceksin.
Evet.
Kazan nasıl? Ha bak şimdi çalışmaya başladı.
Burası dediğin gibi Süper Starbucks. Normal değil abi. V I P Starbucks'a geldik.
Ha bak şuradan.
Evet. Çok futuristik bir Starbucks'a geldik. İlk defa ben de böyle bir Starbucks'a geliyorum. Seversiniz Türkiye'de. Starbucks'ın membahına geldik arkadaşlar.
Dışarıdaki bar nasıl?
Bar da muhteşem. Tasarım da muhteşem.
Evet.
Starbucks'a gideceksiniz, böyle Starbucks'a gideceksiniz yani.
Aynen. Kazanımız nasıl?
Kazanımıza da geldi malzemeler, değil mi?
Buradan çekirdek olarak alabilirsin kahveni.
Evet, bu lüks Starbucks'tan da ayrılıyoruz arkadaşlar. Yine bir EMRREKO farkıyla hayatınızın Starbucks'ını gördünüz değil mi? Bak. Yıldızlı. Yıldızlı Starbucks. Evet. Bu mekanı da bitirdik. Yeni bir mekanla yine sizle olacağız.